Günaydın, ben Selin, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Az önce yeni uyandım, o yüzden sesim birazcık bozuk olabilir. Günlük su ihtiyacım. Bugün sizlerle yine bir günlük vlog başlatıyorum. Neden diye sorarsanız. Bu sabah yani birazdan diyetisyene gidiyorum. Diyetisyen kontrolü denebilir. Bu süreci de sizle ilerleyen zamanlarda paylaşırım diye düşünüyorum. Şu an daha benim için de çok yeni, yani bir aydır falan gidiyorum denebilir. Ve çok tatlı geri dönütlerini aldım. Bununla alakalı size bir video da çekmek isterim yani çok. Çünkü benim pek bir bilgim yoktu açıkçası. O yüzden başta biraz zorlandım kendimce. Yani şöyle, hayatımın hiçbir evresinde kilo vermeye çalıştığım bir dönem olmamıştı. İlk defa on ikinci sınıfta kilo aldım ve sonrasında aldığım kiloları veremedim. Bu yıl okulda falan kendimce işte düzeltmeye çalıştım. Kilo vermeye çalıştım falan. Toplasam mı saçımı bilemedim ya. Dediğim gibi hayatımın hiçbir döneminde kilo vermeye çalıştığım bir dönem olmadı aslında. O yüzden nasıl kilo vermem gerektiğini bilmiyordum. on ikinci sınıfta işte sınavlara çalışırken falan, test çözerken vesaire, Y K S'ye çalışırken hep oturuyordum. Yani hayatımda bir aktivite yoktu. Muhtemelen o yüzden kilo aldım. Yani herkes aynı şeyi söylüyor. Çünkü ben hep yani elli altı, elli yedi, elli beş hep benim ideal kilom buydu yani. Boyum da zaten bir altmış altı. bir altmış beş zannediyordum, bir altmış altı çıktı. Yani vermeye çalışmak gibi bir evre olmadığı için çok çocukluk dışında, yani ortaokulda falan ben de herkes gibi birazcık tontiş bir çocukluk yaşadım ama o sayılmaz yani. Genel olarak ben hani lise çağlarından bahsediyorum. Daha aklım başıma geldiğindeki dönemden bahsediyorum. Afalladım yani bir. Ve hani kendimce spor yaptım. Üniversitede spora gittim falan. Ama yok yani olmadı. Bir on ikinci sınıfın yazında spora yazıldım bir ay falan. O bende bayağı etki gösterdi. Tam kaç kilo verdim hatırlamıyorum ama beş kiloya yakın bir kilo değişimi oldu o zaman bende. Size şuralara fotoğrafları koyarım mutlaka. Geçen seneden en azından. Bir farklılık vardı yani bariz bir şekilde. Kilo vermiştim ya da sıkılaşmıştım bilmiyorum. Yüzüm falan incelmişti. Ben kilo verdiğim zaman öncelikle yüzüm inceliyor. <laughs> Niyeyse öyle oluyor. Herkesin işte kilo verme şekli farklı aslına bakarsanız bir yerlerden.
Dedim ki deneyeyim yani şansımı, bir diyetisyene gideyim, en azından belki bir işe yarar, doğru ve düzenli beslenirim, bir etkisi olur falan. Öyle bir aydır gidiyorum ve çok memnunum. Yani yaklaşık bir dört kilo falan verdim denebilir. Bugün de onun kontrolüne gidiyorum. Dedim ki yanıma sizi de alayım. Annem devlet hastanesinde çalışıyor bu arada. Onun bir arkadaşı bu diyetisyen. Ona gidiyorum yani. Özel falan değil. Önyargısı olanlar varsa Tekirdağ'da yaşayıp devlete gitmek konusunda. Burnum çok kötü ya. Onu anlatacağım bir ara size. Önyargısı olan varsa diyordum bu konu hakkında. Özele gitmek konusunda vesaire. Bence hayır yani, memnun kalırsınız. Ben çok memnun kaldım. Gayet de başarılı oldu yani. Bulamadım. Heh, buradaymış. Sorun yok. Beğendim. Beğendim efendim. Bu da Forbidden Kiss beş yüz kırk üç numaraymış. Gözükmüştür umarım artık. Yine çok kırmızı olacağız. Selin Dursun'un klasik yani artık. Kendini çok kırmızı yapmasına alıştık.
Yok yani, kurtulamıyoruz bundan. Şuna bak ya. <laughs> Çizgi film karakteri gibi oldum. Şu an çok utanmış gözüküyorum. Saçlarımı biraz toplayayım. Yere düştü şeyim. Tokam az önce. Şimdi bence birazcık üstünden sabitleyici pudrayla geçersek. Şimdi hazır mıyız? Bey. Niye olmadı? Heh, şimdi oldu. Şöyle yeşil pek belli olmuyor sizde de. Yeşil bir ışık yazması gerekiyor. Evet, iki yüz otuz dereceye ayarladık. Birazcık kendince. Aslında saçım kötü değil. Dalgalı falan. Ama çok kabarık. Bilemedim şu an. Biraz düzleştireceğim galiba. Saçıma bakın. Lülüklerime bakar mısınız ya? Bu arada saçım benim tavus kuşu gibi oldum şakasız. Neyse, ne yapalım? Dur. Bu arada benim çok detaylı saçımı düzleştirmeyeceğim. Böyle üstünden üstünden yani. Çok detaylı düzleştiremem. O kadar <laughs> zamanım yok. Şey. Saçlarım bu arada kıvırcık benim. Saçlarımı genellikle ben e, kısa kullanıyorum. Kısa saçı bana daha çok yakıştırıyorlar. Şu an yazın biraz uzadı. Muhtemelen üniversiteye giderken saçımı yine ben kestiririm. Siz bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu dümdüz. Aslında kıvırcık da seviyorum ama saçım şu an çok ara bir boyda. Yani bu kadar ara boyda hiçbir şey yakışmıyor saçıma bence. Ben ya uzun olmasını isterim ya da çok kısa olmasını. O yüzden saçımı kestireceğim yakın zamanda. Muhtemelen okula başlamadan önce kestirmeyi düşünüyorum.
O zaman saçımı kıvırcık daha çok kullanıyorum. Heh, bundan bahsedecektim. Ee, jellerim falan var. Ee, şu ünlü Elidor'un bukle belirginleştiricisi var ya, genelde onu kullanıyorum. İşe yarıyor da bence. Gayet güzel yani. Gayet memnunum. Ondan falan kullanıyorum. Saçım şu an pek uzun, yani çok kısa olmadığı için e, kıvırcık olsa bile o buklelere çok güzel durmuyor. Ama böyle kıvır, şeyken, kısayken daha belirgin ve daha çok bukleli olduğu için bir bonusa dönüyorum. O zaman saçımı hem düz kullanabiliyorum kurutup. Mesela ben şu an saçımı kurutmadığım için böyle lülüklüyüm. Aslında kurutsam, e, kurutmak o bukleleri biraz kırıyor. Ben ona inanıyorum. Kuruttuktan sonra hele böyle düzleştirmek daha da kolay oluyor ama ben bu sefer kurutmadım. Dün akşam kurutmak zor geldi. Bir de misafirlerimiz vardı dün akşam. Kurutsam daha rahat ederdim şu an düzleştirmek açısından. Her neyse, kilomdan rahatsız değilim. Beni rahatsız eden bir kilom yok ama paltonlarım olmuyor. Yani on ikinci sınıftaki paltonlarım olmuyordu. Ve hiçbir zaman da giremedim. Yani on ikinci sınıftan sonra aldığım kiloyu bir daha verip o paltonlarıma giremedim. Bu da benim için çok büyük bir hüsran. Çünkü yaklaşık on beş yirmi tane paltonum var. Ve hepsi çok güzeller. Hepsini çok seviyorum. Ve onları ben bu kış giyemedim. Small. Heh. O yüzden dedim ki buna bir son vermeliyiz. Çünkü paltonlarımı çok seviyorum. Bu, bunun için aslında bu yolculuğa başladım. Ve şu anlık çok güzel gidiyor. Bugün bir kontrole gidiyoruz. Yeni listemizi alırız. Ne kadar kilo verdiğimizi öğreniriz. Hissediyorum bir şeyler. Galiba yine iki kilo falan verdim ama umarım iki kilodur. Geçen sefer iki buçuk kiloya yakın vermiştim. İki haftada bir kontrole gidiyorum. İşte normalde bir ayda bir alıyormuş aslında diyetisyen. Ama ben hazır buradayım diye. Hazır okula henüz gitmedim diye. İki haftada bir öyle kontrole gidiyorum. İşte iki haftada bir listemi değiştiriyor. Ufak şeyler de olsa listemde ufak şeyleri değiştiriyor. Bakalım bu sefer ne diyecek. Geçen sefer çok beğenmişti sonucumu. Demişti ki çünkü düşük kilolardasın ve bu kilolarda, kilolarda, kilolarda kilo vermek çok zor. Biliyorsunuzdur ki yani bunu birazcık çabalayan insanlar varsa biliyorlardır. Kilolarımız az olduğu için. Kilom az dediğimde yani altmış beş kiloydum ilk başladığımda. altmış beş civarı. Yani on ikinci sınıfta falan altmış beşi gördüm. İşte şu an başladığımda da o civardaydım. Hedefim elli yedi elli altı, yani ideal kiloma düşmek.
Bu arada devlet diyetisyeninde şu sorunu yaşayabilirsiniz. Ee, normal şartlarda sağlık sorunu açısından bir sıkıntısı olmayan insanları almıyorlarmış. Yani benim mesela şu an kilom yanlış gözükmüyor. Yani olağan dışı değil. Normal kilodayım. Bu, şu an bana diyet listesi de yazması normal değil aslında. O yüzden baştan kabul etmedi bana diyet listesi yazmayı diyetisyenim. Yani böyle bir gerçek var. Yani kilonuz gerçekten yüksekse daha kolay oluyor galiba. Hasta kabul açısından. Aslında size bu videoyu yani sizi diyetisyenime götürmeyip şeyde yaparım diyordum. Okullar başladığında bir ay sonra yaparım diyordum ama o zaman da genel hani sonucuma, hedefime ulaştıktan sonra bir video çekeriz. Şu an en azından bir kontrole gideceğimi söylüyorum sizle. İleriki zamanlarda da yani gerçekten istediğim kiloya ulaştıktan sonra da benim sürecim nasıl oldu vesaire bu konu hakkında da bir video çekerim. Şuna bakın. Bu ne? Bir de kabarık. Bir dakika tarağımı getireyim. Ben geldim. Ay. Spreyimi de aldım. Düzleştirdikten sonra yaparız. Lüklerimi biraz açalım da daha kolay düzleştiririz. Düzleştirmek. Görev başarılı. Şimdi giyinip geliyorum diyeceğim ama ne giyeceğime karar vermemiz gerekiyor. Bunu düşünelim. Üstüme böyle bir askılı giydim. Klasik. Altıma da şöyle kumaş bir pantolon giyeceğim. Geliyorum.